Bir zamanlar, fısıldayan ağaçlar ve şarkı söyleyen çiçeklerle dolu parlak bir ormanda, Flicker adında her tonda parlayan pullara sahip minik bir ejderha yaşıyordu. Diğer ejderhalardan farklı olarak, Flicker nazikti ve çevresindeki canlılara yardım etmeyi severdi. Günlerini karanlık mağaraları aydınlatarak ve soğuk yuvaları ısıtarak geçiriyordu. Bir güneşli sabah, Thistle adında kaybolmuş ve korkmuş bir yavru tavşan keşfetti, koca kulakları sallanarak karışık sarmaşıklar içinde yolunu arıyordu. "Endişelenme sevgili Thistle," Flicker gözlerinde bir heyecan parıltısıyla dedi. "Senin için yolu aydınlatacağım ve birlikte sıcak yuvalarını bulacağız." Böylece Flicker ağaçların üzerinde süzülerek ormanı sıcak bir ışıkla aydınlattı. Thistle, desenin altında neşeyle zıplayarak, kalbi minnettarlık ve mutlulukla doluydu. Seyahat ederken yumuşak bir şekilde düşünen Orin adında bilge bir baykuşa rastladılar. "Ay ışığı altında büyüyen sihirli çiçek hakkında duydun mu?" Flicker ve Thistle meraklı bakışlar alışverişinde bulunarak yeni bir macera için heveslendiler. "Bu çiçeğin onu bulan herkese bir özel dilek verdiği söyleniyor," diye hohotledi Orin. Kararlı bu beklenmedik ikili, umutla çarpan kalpleriyle ormanın derinliklerine doğru yol aldı. "Birlikte ay ışığı dolu açıklığa gideceğiz. Dileğimiz bizi, oh ne parlak bekliyor," diye çantladılar. Nihayet, yıldızların altında yumuşak bir şekilde parlayan açıklığa ulaştılar. Burada yalnız bir çiçek gümüş gibi parlıyordu. Nazik rüzgara sırlar fısıldıyordu. Gözleri hayretle dolu, dileklerini tuttular. Arkadaşlık yabani çiçekler gibi yayılsın. Ve o büyülü anda etraflarında bir gökkuşağına patlayan renklerle dünya parladı. O günden itibaren Flicker, Thistle ve Orin en iyi arkadaşlar oldu. Ormanın dört bir yanına neşe ve kahkaha saçarken yıldızlar yukarıda parlıyordu.